Selamlar. Bugün Düz Mantık Ada konserindeyiz. Burgazada konserindeyiz.
Başlıyoruz.
Karşımızda sporcu ve yüzmeyi seven bir kişilik var.
Ah.
<laughs>
Don't be shy. Don't be shy.
Biraz Efe'yi çekeyim. Efe yavrum çantalarla.
Efe long, lonesome cowboy.
Bence burada denize girmek.
İçimde huzur, gözümde camlar var. Yalnızım, kapalı kaçıyorum. Kepekler dökülüyor, önemsemiyorum. İnsanlar da güzel, benden olmayınca olmuyor bazen.
Şimdi mekana doğru geri dönüyoruz.
Yakındaymışız ya.
Mekana yakınız, buradan çıkacağız. Ee, evet.
Emin misin?
Bilge abi Bilge abi sosyetik olduğu için tabii ki yine bizimle takılmıyor.
Gezinti Caddesi.
Şu an otelde uyuyor arkadaşlar. Çünkü öyle bir insan. Doğru mu?
Ne? Doğru.
Bilge abinin sosyetik olması hakkında ne düşünüyorsunuz? Şu, kesinlikle şu an şu, şu an burada değil ve otelde uyuyor.
Tam bir burjuva. Otelde uyuyor şu an.
Evet, Burgazada'dayız. Manzara hayal ettiğim gibi değil ama olsun, kafamızı çıkarttığımız zaman bir şekilde denizi görüyoruz. Havlular biraz nemli geldi bana. Onun dışında sıkıntı yok.
Kumarla alakalı bir şarkı ama yani dinleyin bakın, yeni şarkımız var, yorum merak ediyorum, dinleyin lütfen.
Ama memeler de kötü, iyi değil yani. Gel gel trolleyelim, gel trolleyelim ya.
Evet, merak ediyoruz.
Gayret Panik'te gelecek ama yakında.
kırk beş yaşına geldik abi. Adamlar güzel mi?
Dilekçe birbirini seven şeyler vardır. Arda arda gelirlerse hayat canlandırır. Bilsin sen bu bölgeyi, şansına birlikte.
Bir sayılar o kadar. Seven şeyler vardır. Anlamları hayatın anlamları. Biz de senle böyleyiz. Denizinde kalbinde.
Burada Şener. Bu Mete. Sen kimsin?
Gambit.
Sen?
Hırsız derler ama bunlar manav diyor.
Manav diyoruz.
Manav diyor.
Bana genelde Spike derler ama ben Mete diye tanıttım size kendimi.
<laughs> Eyvallah.
Spike diyebilirsiniz.
Ben İzmir'de senin kulağını siktim biraz.
Spike. E, evet tamam.
Anlatmamaya çalış.
Hatırladım. E,
Ürün yerleş Ürün
Sen bayağı varsın videolarda bile.
Gördüm abi,
yerleştirme yapabiliyor muyuz?
ürün yerleştirme yaparız.
bayağı varım.
Şöyle yapalım.
Böyle şurada dolap çekelim.
Düz Mantık kamerasındasınız arkadaşlar. Bir şey söylemek istiyor musunuz?
Biraz da güzel. Ormanları yakmayın, doğayı sevin.
Evet.
Hayat güzel Burgazada'da da.
Keşke ucuz olsa kira.
Evet.
Abi size şarkı sözü yazdık, gösterelim mi?
Tamam tamam olur. Yani hayvanları tabii öldürmeyelim, uyutmayalım, koruyalım. Onun dışında yani bebekler ölürken yine bu şekilde konuşmak bile belki sıkıntı verecek ama geldik işte konsere, hayat devam ediyor bir şekilde.
Sünger Punk'ı görmek istemiyorum ben o kadar karşımda ya.
Ayrıca Dünya Kaykay Gününüz kutlu olsun.
Şaka yapıyorum.
O bugün yok.
Ha?
Hadi oradan be.
Pudin Bey.
Düz Mantık Bey.
Pudin Bey.
Puding yanı. Göster pudini.
Şu ana kadar olan süreçte yapmak istediğim ya da yaptığım müzikte e, özellikle düz mantığın çok büyük bir yeri var. E, Bilge abi de Ozan abi de sağ olsunlar. Gerçekten abi gibiler benim için.
Bir de kötü bir şey söyle de gerçekçi olsun.
E, kötü bir şey muhakkak söyleyeceğim zaten.
Evet.
Bilge abi lümpen, Ozan abi de sokak kedisi gibi. Yani tam olarak ne yaptıklarının farkında değiller bence. Gibi bir sorun var.
Rüyalarda yaşadım, rüyalar bal gibiydi. Zaman mı yanlıştı yoksa bıkmış mıydın sen? Kolay yoldan başarısız oldum ben. Ve sen olması gerekenden daha da güzelsin benim için. Ama sözcüklerle aram yok.
Ve sen kollarımda ölmek için benim için fazla iyisin. Boş ver beni, beceremem zaten.
Çünkü bilmediğim bir gerçek. Zaman mı yanlıştı yoksa bıkmış mıydı sen? Kolay ondan başarısız oldum ben. Ve sen olması gerekenden daha da güzelsin benim için. Ama sözcüklerle aram yok. Ve sen kollarımda ölmek için benim için fazla iyisin. Boş ver beni, beceremem zaten. Teşekkür.